Amcık Gökhan, buraya gel la.
Hay ananızı sikeyim ya. Hadi beni bekletme ipne, şarkı söyle.
Ananı siktim senin, aç şu müziği.
Ne? Şunu götünden sikin.
Diyarbakır'da M C orospu çocukları. Anayızı amına da kodum, ebeyzi amına da kodum. Dağlarda çok yorgundum. Anan sağ olsun, yol boyunca amına kodum. Elime geçti bir odun, onu da götüne kodum. Diyarbakırlı M C'lerin yani anasının amına kodum.
Siktirin gidin.
Oo. Hey amcıklar.
Sen nereden çıktın?
Ananın amından çıktım. Beni iyi dinleyin şimdi.
C D Yarak, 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 from O, O, O.